Ulan neredeydi bu? Nereye gitti? Buralarda bir yerdeydi. Ha.
Daha önce Cengiz Bey'le mi gelmiştiniz?
Sen anlamadın galiba Tefo. Cengiz Bey eğlenir. Beni de ortalığı temizlemeye çağırır. Hele bu herifi de harcayayım da. Bu son. Ulan bu son. Allah çarpsın bu son.
Aa!
Ha, bir kafamı patlatmadığın eksikti.
Pardon abi ya. Ne çabuk geldin ya, sen ne yapıyorsun? Dışarıda mı yatıyorsun?
Zevzek zevzek konuşma lan.
Ya atladık taksiye, arkamızdaydı herifler. Ama ben taksiciye bir iki numara yaptırdım. Atlattık bence, biliyor musun?
Ha, atlattın. Ben motorla geçtim onları. Adam toplamışlar öyle geliyorlar lan. Hadi bu manyak, bu sapık. Sen niye buna uyuyorsun oğlum?
Ne yapayım, çağırdı.
Ulan kelin merhemi olsa kafasına sürer. Çağırıyor geliyoruz. Ambulans mıyız lan biz? Cengo sana diyorum lan.
İyi lan. Bu kadar adama biz girmeyiz bile değil mi Ali abi? Sen iş bitince söyle bize.
Yok yok. Sen de gir. Neme lazım?
Ne bok yiyeceğiz lan şimdi Cengiz? Senin ağzın laf yapar değil mi? Bir şey söyle.
Ayıp oluyor ama.
Ya bu kadar laftan sonra da gitmedilerse artık. <laughs> Lan Cengo, ölümümüz senden olacak. Yok mu son sözün?
Bir tanesiniz be.
O mu söyledi sana başkasını sevdiğini? Kendi ağzından duydun mu?
Bana bir şey söylemesine gerek yok ki. Ama bazen bana öyle bir bakıyor ki.
Nasıl bakıyor?
Sanki onun en değerli şeyini alıp saklamışım da yerini söylemiyormuşum gibi. Hadi sen de bir daha söyle. Benim için söyle.
Cengiz.
Hı.
O zaman niye evlendi seninle? Niye hala seninle beraber?
Bakma kızım. Bakma artık oraya. Çok geç. Yaktık artık bütün köprüleri. Dönüş yok. Oraya dönersen yanarsın. Söyleyeceğin şarkıyı çaresi yok. Niye mi? Çünkü öyle bir halt ettik ki beraber. Artık gidecek başka yerin yok. Buradan ancak benle çıkarsın. Elin mecbur artık bana. Ne sormuştun?
Sen çık. Çık dedim.
Şarkıcı nerede ya? O da şarkı söylesin. <laughs> Bunlar çerez bana.
Artık çok geç yeğen. Bu kadar geçe kaldın mı artık istesen de gidemezsin. Çaresiz, içinde bitmeyen bir umut. Yaşayacaksın aynı günü en baştan.
Belki bu sefer korurlar seni. Belki bu sefer yalan söylemezler sana. Bu sefer çağırdıklarında seni yanlarına, bu sefer. Belki yine sokmazlar sırtına o hançeri.
Ömer!
Geçmişe dönmek başka yeğen, geçmişi silmek başka. Bir kere aktı mı zamanın içinden, suyun yolu değişmez yeğen. Unutma, 1000 kere dönsen o güne, 1000 kere ihanet edecekler sana. Herkes doğasının gereğini yapar yeğen. 1000 kere ihanet etseler sana, çaresi yok. 1000 kere gidersin yanlarına. Çünkü sen Ömer'sin. Çünkü sen Ezel'sin.
Bakayım.
Önemli bir şey yok. Bırak.
Ali Eren'i gördü. Kusura bakma.
Sen işini yaptın. Bundan sonrası bende.
Cengo, bu herif hakkında öyle bir şey öğrendim ki.
Ha. Pes yani Ali, bu kadarını ben bile yani.
Oğlum sen bu herifin kim olduğunu bilmiyorsun lan.
Biliyorum Ali. Bu adam bugün bildiğin hayatımı kurtardı. Ben bile kurcalamam artık. 2 saat önce olsa tamam ama artık el insaf.
Lan oğlum dur 2 dakika dinle lan, geliyor herif duyacak.
Ya duysun. Ölüyordu adam az kalsın benim için. Burada bir şey diyeceksek onun önünde diyeceğiz. Kardeşim artık o benim. Dahası yok.
Sağ ol. Tam zamanıydı. Gittiniz mi yetimhaneye Mert'le? Selamımı söyleseydiniz.
Selamını mı?
Ya buralardaki yetimhaneler tanır beni. Fırsat buldukça hiç atlamam, hep giderim.
Hep mi? Niye?
Aramızda pek gizli saklı kalmadı artık. Ben de anamın karnından zengin doğmadım. İyi bilirim anasız babasız büyümeyi. O yüzden Türkiye'ye geldiğimde ilk iş olarak buralardaki yetimhanelere bir el verdim. Elimden geldiğince tabii.
<laughs> Hadi canım.
Ya bak kayıtlarına. Hepsinin tuğlasında, kitabında bir küçük imzam vardır.
Vay Ali abi. Duydun mu? Sen bu adama aristokrat diyordun, züppe diyordun. Neden gizemli oldu ortaya çıktı işte. Sen de hepimizi iyi kandırdın ha ortak. Bu da bizdenmiş Ali.
Öpeyim dayı.
Eyvallah, sağ ol.
İstediğin gibi yaptık dayı. Bu ufaklığı sıkıştırdık iyice. Gelmez sandın ama o iri yarı olan geldi geri. Biz de dediğin gibi yaptık.
He.
Öbürünü korurken bir küçük ıskaladık yandan. Dayı, nereden bildin? Nereden bildin öbürü için döneceğini?
Ne demişler? Can çıkar, huy çıkmaz ha? Hadi eyvallah, yürü.
Çok seviyorum seni. İnan bana Can. Bir baba kendi çocuğunu en çok bu kadar sevebilir. Can iyi mi?
Şunu sür yaralarına.
Boş ver. Öpersen geçer hepsi. Al Ali abi, yaralarıma merhem ol.
Şunu sil yaranı. Söyleyeyim ama orası dikiş gerektiriyor.
Eyşan.
Efendim.
Yavaş, yavaş.
İkinizi de üzdüm.
Ama ağır elim var.
Seni de Bahar'ı da. Özür dilerim.
Eti görmüş, yara sarmış.
Ben de biraz büyük tepki verdim.
Acıyor lan, ne yapayım?
Ama biliyorsun Ezel, Bahar benim her şeyim.
Kıpırdama, yerinde durmuyorsun ki.
Sağ ol.
Dur.
Nerede şimdi evde değil mi?
Dur.
Gitmiş. Bugün bir kere konuştum telefonda. Ama bir daha ulaşamıyorum. Çok merak ediyorum.
Eyvallah.
Gözaltı kremi de süreyim mi?
Olur.
Neredesin? Yarın sana geleceğim. Tamam.
Ortak. Yarın hep beraber masaya oturalım da şu otel işini netleştirelim. Bırakmam artık. Ne yapıyorsak beraber yapacağız.
Bu arada beni öldürme de.
<laughs> Ha, olmaz öyle. Adam gibi. Ali, yarın ne yapacaksan yap. Ama bugün sarılıyorsun bu adama.
İçimde kalmasın. Sandığımdan esaslıydım bu gece.
Sağ ol Kerpeten abi.
Ne geceydi ama. Bu Ezel. Göründüğü kadar akıllı değil mi acaba? Nasıl atladı ya ortaya? Yarın şu otel işini hallettikten sonra aramızda bir konuşalım Ali. Belki bir noktada fazla ağırlık olur bize bu çocuk. Ali. Bir şey desene oğlum. Ne oldu lan? Hayalet görmüş gibisin.
Ulan ne dayak yedik lan. Kimseye demeyin ha, kerterim ebenizi. Ben babamdan bile böyle dayak yemedim lan.
Oğlum siz olmasaydınız daha az dayak yerdim ben ha, yemin ediyorum. Tabii ya. Siz herifleri kızdırdıkça gelip bana vuruyorlardı.
O değildi. O piti boylu vardı ya. Ufak cüce. Ömer'e taktı kafayı. Zıplıyor zıplıyor vuruyor. Zıplıyor zıplıyor vuruyor.
Öyle deme ya. O en sakat olanıydı. Herif sürekli takımlara çalışıyor. Ah, bak hatırladım, acısı çıktı şimdi.
Koş lan. Çocuğun olmayacak. Oğlum ne yapıyoruz lan biz?
Ha.
Ne yapıyoruz biz Cengiz? Nasıl yapacağız? Ömer lan o. Bizim Ömer.
Şşt. Duyacak.
Oğlum. Herif senin için hayatını tehlikeye attı. Nasıl yapacaksın lan?
Ne konuşuyorsunuz arkamdan?
Ha. Hikaye anlatıyor. Ali işte. Bak bende de var bir hikaye. Şimdi bir kurbağa varmış, acayip iyi niyetli. Böyle milleti nehirde bir taraftan öbür tarafa geçirirmiş. Para falan almadan yani. İyi ya. Bir gün bir akrep gelmiş yanına. O da böyle melun bir şey. Demiş beni de geçirsene. Kurbağa demiş yok olmaz. Sen beni sokarsın yolda, kötü huylusun. Akrep yalvarmış, yakarmış. Demiş sokarsam ben de boğulurum akıntıda, niye sokayım? Bu kurbağanın kafasına yatmış. Almış akrebi sırtına. Tam akıntının ortasına gelmişler. Sırtında korkunç bir acı. İkisi de akıntının içine doğru sürüklenirken kurbağa sormuş akrebe. Niye yaptın akrep kardeş? Bak şimdi ikimiz de öleceğiz. Akrep çaresiz omuz silkmiş. Demiş ne yapayım? Benim huyum bu.
Anlamadım, niye anlattın yani bunu?
Yani diyor ki kardeşim, akrep akreptir. Sonunda sokar. Seni sokar, olmazsa beni sokar. Değil mi? Doğru anladın mı?
Ya nereden uyduruyorsun böyle şeyleri? Hadi benim gitmem gerek.
Oğlum sen olmasan...
Ne olacak? Sen de benim için aynısını yapardın. Oğlum hiç ayrılmayalım lan. 10 sene sonra da böyle kalalım. Söz mü?
Söz.
Sağ ol Ali abi. Sen olmasan.
Kaç kere diyeceğim lan? Ali abi değil. Kerpeten Ali!
Tamam. Kerpeten abi.
Ali!